Efendim başlatsana. Arhan'ın pingi bak.
<laughs> Ha, Bing.
Arhan'ın bir tek
Ne seçiyoruz?
<laughs> var mı?
Hayır, ne yaptı? <laughs> Instalok attı bir de ya.
Arhan ya yapma.
Arhan çok geri zekalısın kanka.
Ya Icebox alacağız Viper'ı, hepimiz zehir atacağız.
Aha.
Arhan iki falan gelir şimdi ha. Ah tamam, güzel.
Aa,
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya giriş yapmadım bilerek. Sonradan giriş yapayım diye.
Hemen ya.
Abi Sova seçmişler.
Allah. Beyler ulti yiyeceğiz ağzımıza biliyorsunuz de.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
dokuz yüz para mı?
Aha.
What the fuck? Gel.
Gel biri şuradan e, şey atsın. Biri şuradan şuraya bakarak perde atsın. Q at şunun üstüne Q at.
Hayır kanka bekle bitiyor.
Efe. Efe şunun üstüne Q at. Efe Efe şuraya zehir at.
Kanka kanka gel bir gel.
Efe Efe oraya zehir at.
Gel.
Çıkışlarına zehir at. Şu çıkışlarına.
Tamam ben şuraya bir dakika. Şuraya smoke atsana bir tane. Şuraya Arhan aptal mısın oraya değil.
Şu şuraya zehir at. Şuraya zehir at. Şuraya zehir at. Efe. Mükemmel zehir o.
Ah. Abi Sova yirmi can. Oğlum kaç tane duvar var orada?
Ben de aç.
Bak.
Öldün ya kankamsın. Helal oğluma benim be.
Baitlab.
Drone geliyor.
Kapatıyorum perdeyi, kapatıyorum perdeyi.
Drone!
Ha, kapat.
Drone! Be beyler.
Karbon mu yedik?
Ya.
Ne oluyor lan? Efe abi ne yapıyorsun Efe abi?
Ara ölecek.
Fab, bunu yanlış attım Fab. Kim açtı oğlum bu ultiyi?
Aa, otuz can. Bilerek koşarak vurdum ya.
Bok yedim ben.
Arkadaşlar.
İşte bok yi abi işte yani anladın mı?
<laughs> Kaçış var Kerem.
Lan çıkamıyorum.
Abi sol.
Arhan ne yapıyorsun kanka? Çevirmek için yarım saat masaya vuruyor.
<laughs>
Bak hala ok atıyorlar.
O.
Arkadaşlar cümleten hepinize selamünaleyküm.
O.
Onun.
Elim ayağım. Ah yanıyor yanıyor yanıyor. Kerem kuram yandı.
Kuram.
Kerem. <clears throat>
Arkadaşlar Spike Viper atabilir misiniz?
Sen bilmem.
Aa gel, sana yapıştı, sana yapıştı. <laughs> Kafa.
Kardeşimsin bana yapıştı ya bu.
<laughs> Kerem niye hiçbir şey almadın kanka?
Bak tamam bilmiyorum.
Adam eko kaldı oğlum.
Beyler.
Kerem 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 sırada.
Kanka.
Kerem silah uğruna öldün kankamsın.
Abi neredeyim? Abi neredeyim? Hiçbir şey görmüyorum.
Açmayın şu şeylerinizi, indirin be.
Mal Arhan.
<laughs>
Abi gitmedi duvar.
Line-up'ı atıyorum.
Line up ya kanka. Ya map'teki ultilere bakın. <laughs>
Nasıl sızdım ama?
Mal.
Ben.
Çok iyi. <laughs> Nice. Arkadaşlar biz ikinci oyuna geçip geliyoruz. Killjoy.
Aptal Arhan bak bridge gösteriyor falan ya.
<laughs> Ya deme deme.
Ay ananı.
Ana, ana, bir şey
Beyler bitti. Bizim
Ne?
diyeceğim.
taretler maretler.
Kanka.
Ana! Oo.
Aa daha bomba atacak hepsi buraya.
Evet. Sana.
Ah ver ver Ghost'u.
<laughs> Bombatar geliyor beyler.
Abim Kerem.
Sihirpunk.
Helal.
Şiriz. <laughs> Kanka adam sayda geliyor.
Geldi burada abi arkanız arkanız.
Kanka arkanız demiyor.
Çocuk ne geri zekalısınız siz ya.
<laughs>
Öldü lan öldü çocuk. <laughs> yedi canı kalmış.
Oha. Arhan niye kırmıyorsun kankamsın ya.
E, aa git buradan Efe.
Aptal ölüyordum ya. Niye vurmuyorsun adamı?
Kardeşim bıçak atacaktım ya.
Eren.
Adama yedi hit atmışım. Adama yedi hit atmışım. Bak böyle oyna.
Bir tane vuramadım.
<laughs>
Oo!
Bas bas. Adamlara bak hepsi uçuyor.
Bas.
Baba.
Abi boku bokuna gitti sarmallar.
Ya üç kilim çalındı var ya bak. Efe öldün Efe. Arkanda. <laughs>
Hayır! Ya ace'im çalındı.
Aa.
Nasıl lan?
Ada o ada.
Ben buraya basıyorum.
Ada o kanka gel artık. Efe abim, Efe abim.
Abi vur artık be.
Efe kut kut.
Aa alıkoyuldu, alıkoyuldu. La geldi geldi.
E Kerem baksana vuruyor vuruyor.
Kerem adam be.
Tryhard falan ya.
Kanka adam bir anda aşağı falan koyuyor ibne.
<laughs> Oo Eren.
Abi bugün bize bir şey oluyor ya.
<laughs> Bilmiyorum. Bura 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 hepsi bura.
Arhan.
Oo hepsi kırıldı.
Harbi mi diyorsun?
Oha map'e baksana.
<laughs> Yemin ederim kanka hepsi kırıldı. Bak hatta girişte hiçbir şey kalmadı.
Çeksenize oğlum.
Efe'nin arkanda bomba var.
Fark ettim kanka.
Kanka o bomba sen e, sarmaldan demeyi diyebilirsin benim sarmalım.
I got one, two, three.
Fuck this shit, I'm out.
Dikkat et.
Aa! Abi.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Ah.
Bura bura e, Kerem sen niye benimle gelmiyorsun?
Mantıklı.
Şöyle kanka. İzle bir mermi. Bak kanka.
Helal oğlum ha.
Çok iyi. Arkadaşlar üçüncü oyuna geçip geliyoruz. O.
Zaten Kerem ne alırsa oluyordu.
Ne alaka? Ne alaka? Ben şimdi buradan reis alayım mı?
E bana geliyor.
Dene kanka.
Kitleyin ya, bir şey kitleyin tamam mı? Ne gelirse artık. Şimdi Arhan falan gelecek bak izle. Arhan sen de istediğin şeyi al artık. Al.
Ah.
Reis.
Al.
Okey.
Ya ben basıyorum arkadaş.
Beyler bu arada hayırlı Ramazanlar herkese.
<laughs>
Çeksenize oğlum.
Çekilin de bari uçayım lan. Kim o beni uçturan? Mal Eren. Lale bana mı sıkıyorsun lan?
Beyler vent var.
Aha abi götüne patlattım onu. Ama ekranlar ekranlar ekranlar.
Ya o neydi atan kim? O neydi atan? <laughs>
Ekranlar ekranlar ekranlar. Kerem.
Aa, Efe atabiliyorsun. Efe kutlu.
Kutlu. Efe kutlu.
Evet aynen <laughs> kanka.
<laughs>
Nasıl at? Ya adamlar bana flash atıyor. Ah elim ayağım titriyor.
Ah!
Ah.
Arka, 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 arka ya.
Abi abi.
Arka ya.
Kerem Phoenix Seven'daydı.
<laughs> O.
Oo.
Oğlum.
Güzelmiş kanka.
Aferin lan Allah.
Abi ne
Adamlar
ya of ya. Niye Q ile giriyorsunuz kardeşlerim? Arkana baksana.
Hayır.
Eğimsiz Arhan.
Kanka.
Efendim o bomba.
Adam Adamlar iki ulti bastı.
<clears throat>
Yürüyerek gidiyor ya.
Heaven atladı, Heaven atladı, Heaven atladı.
Rampadan koştu. Arhan bak.
Aptal Arhan ya.
Nereye uçuyor ki çok merak.
Ya salak ya.
Nereye uçuyor ki çok merak ettim.
A- Arhan Arhan sal.
Gerçekten çok merak ettim.
<laughs>
üç iki bir bas.
Kanka.
Bombot.
Yapabilirim ki.
Ah.
Allah.
Arka arka şey.
Lan.
Ne yaptınız?
Attığım ulti adamın üzerinden geçti. İçinden geçti. Üzerinden dedi.
Nasıl aldın eli?
Tamam, biraz da ibne.
Arkam.
Efe arkan geldi.
Arkanı mı?
Aha.
Ya ne ikisi Arhan
Bak.
Oğlum Efe'ye diyorum ki Efe'ye arkan diyorum, hala Heaven'a ulti atmaya çalışıyor.
beni
A gelmezlerse Arhan'ı kameram bir şeyler.
Aa, aa.
Oo! <laughs>
<laughs>
Abi bir an elimdekini Ghost zannettim.
Ulan bir de bomba.
O!
Oh Eren ne? Ne?
Eren.
Ne?
Önünüze gül değil neye dikildi?
Beraber uçmak o işte biraz sıkıntı kanka.
Neydi at? Neydi at?
Bak işte.
Gerizekalılar beni niye zıplatıyorsunuz mallar?
<laughs> Bunu diyorum işte aptal.
Aptalsınız. Bir tane adam hepimiz tuttu biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Yardım et, yardım et.
Körüm.
Efan.
Ya ne diyorsun?
Efanzi.
Ya Efe'nin ağır baitliyor ya.
Efanzi.
Oo.
Kerem.
Spectre falan var aşağında.
Kerem zaten ağır baitliyor da işte abi.
Göremedim ki Spectre zaten.
Kerem sakin Kerem.
Allah.
Oha oğlum.
Arhan.
Efe,
O hastası herif.
Ya hak.
Efe'nin
Kankamsın. A mı oynuyorlar? E, uçan kim lan?
<laughs> Al işte kimse yok ya. Biz mi aç dedik kanka?
Geliyorum abi.
<laughs> Ya al işte.
Senin ben var ya.
<laughs>
Eren ne yapıyorsun Eren?
Silah değiştirme sesi git.
Kanka diğer adamın geçmesini bekliyorum.
<laughs> Aynen. Silah değişmesi gitmesin, ip sesi gitsin.
Dal.
Arkan geldi.
Kanka spike patlayacak hani illa ki.
Allah!
Ya Eren.
Ya ah geri zekalı ya.
<laughs>
Eren onu da vurursun kanka bu arada. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bye bye.
Bin
<chuckles>